Sevgi ve saygı selamımızı e, burada olan insanlara iletmek isteriz. Tabii e, dostun yanında olmak, e, dosta destek vermek, e, bu başka bir anlam taşımaktadır. Manevi bir anlam var. E, ayrıca da dayanışma içerisinde olmak, e, birlik, beraberlik içerisinde olmak, e, bu da önemlidir e, bugün bizim için. O yüzden e, bu altı Şubat'ta işte e, maalesef işte Türkiye Cumhuriyeti'nde e, farklı e, illerde bir deprem oldu. Bu deprem neticesinde birçok insanlarımız, vatandaşlarımız hayatını kaybetti. Ve çok insanlarımız da e, yaralı oldu. Hayatını kaybedenlere, vefat edenlere Yüce Allah'tan dileriz. Yerleri, mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin onları. Yaralı olanlara da Yüce Allah'tan dileriz. Acil şifalar dileriz bu yaralı insanlarımıza. Ayrıca da biz bugün bu süre içerisinde ikinci defa olarak ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'ne ziyarette bulunuruz. Bugün de e, işte Silopi e, Kaymakamı Bey tarafından e, bizi güzel bir şekilde karşıladılar. Biz bu e, Irak Türkmenleri tarafından e, yapılan bu e, destek, bu daha fazla manevidir. E, Türkiye Cumhuriyeti bölgede önemli bir ülkedir. Geçmişten e, bugüne kadar zor şartlar altında olan bütün insanlara destek vermiştir. Bütün insanların yanında olmuştur. O yüzden bu bugün biz Iraklı Türkmen olarak veya bölgede yaşayan insanlar olarak bizim bu e, Türkiye yanında olmak, Türkiye'ye e, destek e, vermek, bu bizim için bu milli bir görevdir. E, her zaman biz Türkiye'nin yanındayız. Türkiye zor şartlar altında olan insanlara da sahip çıkmıştır, destek vermiştir. Ayrıca bugün işte hem e, Erbil, Ankara arasında olan ilişkiler de geçmişten de e, bugüne kadar güzel bir e, ilişkiler var. Bu ilişkiler içerisinde de Türkmenlerin de büyük bir e, rolü vardır. Bugün bütün Irak'ın hemen bütün e, şehirlerinde, Erbil'de olsun, Kerkük'te olsun, Türkmeneli bölgesinde olsun, e, diğer şehirlerde olsun, Duhok'ta olsun, Süleymaniye'de olsun, e, yani bu destek kampanyasına büyük bir katkı sağladılar. Biz buradan bu yapılan e, yardımlara e, veya e, bağışta bulunan veya destek veren kişilere de biz buralarda şükranlarımızı bildirmek istiyoruz. Allah razı olsun onlardan. Ayrıca da burada da gerçekten biz e, geçen hafta da buraya geldik. Bugün de aynı şekilde burada olan Silopi halkı e, içerisinde, e, kaymakamlığı içerisinde, burada olan Kaymakam Bey'in, diğer arkadaşlar, burada olan bütün kurumlar, Türk Kızılay'ı, AFAD, TİKA, Türk Ocakları başta olmak üzere güzel bir dayanışma var, güzel bir birlik, beraberlik vardır. Bu da gerçekten e, önemlidir. E, biz buradan da buradaki insanlara da başarılar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Sayın Bakanımız önderliğinde ilk günden itibaren Irak Türkmenlerinin yanımızda olduğunu biz hep yürekten, gönülden hissettik. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bütün Irak Türkmenlerine çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yani özellikle Irak'tan e, bir kardeşlik türküsü yazılıyor. Silopi üzerinden de bütün Türkiye'ye bu türkünün nameleri yankılandırılıyor. Allah burada emeği geçen herkesten razı olsun. Her zaman söylediğimiz gibi bugün acıda birleşiyoruz. İnşallah yarın sevinçte, güzelliklerde de aynı birliği göstereceğiz. İnşallah bugün hep birlikte ağlıyoruz ama yarın hep beraber güleceğimiz günler de olacak. Devletimiz âlidir. Dostlarımız da, dost kardeş ülkelerimizle birlikte bu yaralarımızı da saracağız. Üstesinden hep birlikte geleceğiz inşallah. Tekrar ben Sayın Bakanımız nezdinde Irak Türkmenlerine çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum her birine.
Çok